Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz rahatsız oluyor. Ben nerede Kur'an okumak istesem, dua yapmak istesem, sen ayn harflerini yapamıyorsun, senin namazın bile olmuyor diye itham ediyorlar beni diyor. Bu kardeşimiz ayn harflerini Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Sıratallezine en'amte ayn harflerini yapamıyor olabilir. Boğazdan biraz zorlukla çıkan, hele alışmayan için zor olan bir harftir. Kardeşimiz A diye bir ses çıkarmasın. Bunun normal olduğunu kabul etmesin. Bilen bir hoca efendinin önünde 10 dakikalık bir talimle Allah'ın izniyle alemin der. En'amte der. Madem namazımız için gerekli, madem dua etmek için gerekli, ayn harfini çıkaracağız. Çaresi yok. Velhamdülillahi Rabbil alemin.